Devam ediyoruz. Bir önceki videom maalesef ki saçma sapan bir bug'a girdiği için arkadaşlar videoyu tekrar başlattım. Diğerini de birinci video olarak yükleyeceğim arkadaşlar. Ha, al o zaman gidelim. Ay parti diyorum, pardon. Evet arkadaşlar, karakterimin bug'a girdiği için tekrar başlattım devamlı. Yani onu bir, bunu da iki olarak yükleyeceğim. Ay ver. Aa, bir tane sürpriz kutu buldum.
Ya herkes benim yanımda şu an.
Bir tane sürpriz kutu buldum.
Ya.
Elvin bir dur.
Bir dur.
Uf, tekrar etme o zaman. Arkadaşlar elinden 10 sefer söylüyor, anlıyorum ama yine söylüyor.
Arkadaşlar şu anda bir tane şey çıkar. Arkadaşlar şu an bir tane kurbağa. Kurbağaya tüm şey yanımdaydı yani cidden.
Ne kurbağası. Arkadaşlar lavabo çok tatlı, yiyeceğim ya.
Niye o zaman? Ah.
Sen o zaman tüylü tüylü.
En yasak ya.
Ay öyle.
Teşekkür.
Aa, Drip Boy gitmiş. Poppy diye birisi gelmiş. Bak.
Evet çünkü gitti ya dedi.
Artık bu onu satıyor eşyaları.
Evet. Bak dedim ben sana. Bu olacak diye kesin.
10 elmasa bir tane hareket kalmış.
Sen
Benim. Arkadaşlar bir görevlere bakayım. Ben petimi büyütüp geleyim arkadaşlar yine. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi
arkadaşlar komik. Ay, herkes bekliyor.
bunu da büyüttüm arkadaşlar. Şimdi bir tane kaldı büyütmem gereken.
Peki.
Sen de.
Dolphin var, dolphin var, dolphin bak, dolphin var. Baksana bir dolphin var.
Ne yapayım? Evet arkadaşlar bunu da büyütüyorum. Çok tatlı değil mi? Yiyeceğim bunu. Şeker. Sen gri şeker. Elvin gelsin oyunumuza. O yine. Lagımız lagımız. Bir tane şarkı vardı ya arkadaşlar Blackpink'te, aklıma geldi.
Ah. Komik.
Arkadaşlar burada şarkı siz nasıl söylüyorsunuz? Ben hiç güzel şarkı söyleyemiyorum.
Evet.
Aa, açtım. Hani Blackpink'te bir tane şarkı vardı ya arkadaşlar. Onun bir şey repliydi de. Şu an adı aklıma gelmedi de şarkının. Neyse işte. Ben hiç güzel şarkı söyleyemiyorum arkadaşlar.
Sena'nın evi var mı arkadaşlar acaba? Şu anda ben bakacağım Sena'ya bir evi var mı? Benim bak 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 benim evlerime.
Blackpink'ten bir şarkının repliğiydi de arkadaşlar. Şu an hangi şarkı olduğunu hatırlayamadım da.
Var.
Arkadaşlar işte yani dediğim gibi ben hiç güzel şarkı söyleyemiyorum bu arada.
Bak senin kaç evin var? Benim bakayım sayayım bir.
Pek güzel şarkı söyleyemiyorum ama en benden daha iyi söylüyor diyebiliriz yani.
Benim 11 tane evim var senin.
Ben çok iyi şarkı söyleyemiyorum.
Senin kaç evin var? Benim 11 tane var.
Ya 5 tane galiba. Ben çok iyi söyleyemiyorum arkadaşlar.
Evlerimi söyleyeyim mi ne ev olduğunu? Söyleyeyim mi?
Söyle ne yapayım.
Zaten herkes olan küçük ev. Sonra iglo ev sanırım bu.
Bende de var. Bende de var.
Konteyner ev.
Bende de var.
Dört şey, tek odalı, tek odalı. <laughs> Tek odalı ev var ya büyük şey. Bir alan oluyor yani tek odalı.
Var işte bende.
Sonra parti evi sanırım bu şey. Şu yuvarlak bir şey var.
O bende yok.
Havuç ev. Sonra pastane ev. Cadılar Bayramı evi.
Arkadaşlar yani hepsi için almayacağım dedi ama aldı çok.
Ay yeni yıl evi. Moda evi ve Menet evi var bende.
Nefret ettim o yüzden saçma bana.
Çok güzel. Yani o birlikte güzel ev var.
Uğur Böceği hareket dedin. Uğur Böceği kıyafetli bir kız şey gönderdi arkadaşlar. Oyuna davet etti.
Ah. Şans.
Evet arkadaşlar bu videoda binek yapabilirsek yapacağız. İnşallah. Aa, bir tane daha kutu var ama nerede kutu? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dönen PKX'te yazıp dönen bir tane şey var ya.
E yani. Ne?
İşte dönen PKX'te yazın.
Ay bunda. Çok iyi bir. Bunda mı yani şu? Şu işte.
3 elmas çıktı içinden.
<laughs> Çok güzel ama bir şey olacak. Yaşasın.
Arkadaşlar harcıyorum elmasları.
Ye. Ne?
Ya arkadaşlar bu sabah birisi var tamam, ben şurada dans ediyordum. Geliyor bana şey buz sıkıyor. Sinir oldum.
<laughs> Ne? Buz mu sıkıyor?
Ha.
Ay buz.
Buz şeyli şey var ya silahı işte.
Evet.
Ben de gittim o yüzden buz silahı aldım kendime.
İyi. İyi fena değil.
Gıcık oldum. Ona sıkacaktım ama bulamadım.
<laughs>
Kişi nerede olduğunu. Arkadaşlar petim büyümüyor Allah'ım.
Nerede buldun? PKX'leri. Yeni neredeydi yeni kutu?
Ne? Eylül sen gidip bakar mısın ya? Niye bana her şey?
Koltukta mı?
Evet. Bir tane koltukta işte ya. Öğretmen gerek yok. En aşağı in işte. Direkt oturursun.
Aa burada.
Allah Allah.
Aa direkt üste düştü sanırım. Süper.
Kaç tane buldun kutu?
Süper. Süper. Üç tane.
4 tane.
Süper o zaman. Diğer nerede ki?
Bilmem ki onu ben de.
Ya.
Bir ikinci kutuyu alırken birincide 2 tane aldın diyordu.
Birinciyi nereden aldım hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama dün almış olabilirim belki. Oo, şimdi belli oldu arkadaşlar. Hemen karşı tarafa gidiyoruz.
Bence suyun içinde olabilir bazıları.
Suyun içine mi gidip baksana.
Başka tabii ki.
Arkadaşlar burada suyun içine falan girince neyse o aletlerimiz falan düşüyor.
Ben düşmüyor.
Öyle demiyorum ya. Üf.
Evet, suyun içinden şu an var alacağım. Bakalım var.
Evet arkadaşlar şuradan hemen bir tane daha oynuyorum. Pizzacı Games. Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aa, balık çok güzel. Size kaç tane yeni balıklar var arkadaşlar? Bende 3-4 tane falan.
Dün onun videosunu çekmiştik arkadaşlar ama yükledim mi hatırlamıyorum.
4 tane. Ama 4 tane var şu anda.
Arkadaşlar dün onun videosunu çekmiştik. İzlemeyenler varsa izlesin.
Esma o kadar sonra arkadaşlar. Şu anda. Ben 4 tane var sadece.
Bende de 4 tane çıkmamış var.
Nasıl çıkmış?
Yani 3 tane var pardon.
Evet arkadaşlar, ben 4 tane balıktan var balıktan.
Hangi balıktan?
Kalamar.
Kalamar arkadaşlar bende 9 tane vardı galiba. Yok bende 5 tane mi vardı? Bende kaç tane vardı arkadaşlar?
Ben 4 tane var arkadaşlar şu anda. 4 tane çıktım. Ben 4 tane çıkıyor sürekli.
Arkadaşlar bu arada dün kuzenimizle video çekmiştik, görmüşseniz eğer yarışma yaptık. O videoyu da izleyebilirsiniz. Çok eğlenceli oldu. Şimdi kazananı söylemeyeyim. Eğer ilk başta videoyu izlerseniz sürpriz olsun diye. Ya söyleme ya.
Kalan arkadaşlar.
Hemen söylüyor arkadaşlar, eline ne kadar gıcık bir insan.
Aha.
Söyleme.
Sensin ya.
Arkadaşlar o videoyu izlerseniz kimin kazandığını görebilirsiniz. Hem heyecan olsun. İlk başta bu videoyu izlerlerse bu sonra izlemenin bir anlamı kalmaz o videoyu.
Arkadaşlar bu kazanan kişi
Ya söyleme diyorum, neden anlamıyorsun?
ne?
Kazanan kişi arkadaşlar Aldoğan verdik. Ama maalesef ki eline bir şey söylemeden illa söylüyor. Arkadaşlar o yüzden söyleyecek.
Ama arkadaşlar söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Kazanan kişimiz
Ya söyleme diyorum, neden anlamıyorsun ya? Evet arkadaşlar ben Elvin ya da Beril'den birisi kazandı. Ama kim olduğunu söylemek istemiyorum çünkü sonra sürprizi kaçar arkadaşlar.
ben de elimden bir
Ya da ben. Üçümüzden birisi kazandı arkadaşlar.
çok kolay.
Arkadaşlar o videoya bakmadan tahmin edin. Size kim kazanmıştır?
Çok kolay bir şekilde ben zaten yazacağım bu yorumlara.
Söyleme diyorum ya. Allah'ım. Arkadaşlar Elvin de bir şey diyoruz. İlla şeyin de suyunu çıkartıyor ya. Allah Allah.
Ya.
İlla söylemek için tutuyor. Söyleme arkadaşlar, sürpriz olsun diyorum.
Sen çok komik değil mi arkadaşlar? Çok komik değil.
Ya işte bile. Ne güzel arkadaşlar izleyince belki onun tadı kaçacak sonra. Arkadaşlar bana göre bir oyunda filan bir video izlerken filan o kişinin videonun sonunda kimin kazandığını önce görmek bana göre videonun tadını kaçırıyor çünkü.
Yani o zaman ne anlam? Mesela bir kitabın sonunu, mesela diyelim ki bir kitapta işte birisi ölüyor arkadaşlar. Eğer siz o kitabı bitirmeden onun ne olduğunu söylerse karşımdaki kişiye sinir olurum ben yani. Niye söylüyorsun diye.
Ben söylüyorum yani.
Çünkü arkadaşlar o kitabı boşu boşuna mı okuyorum yani ben, ne saçma, niye söylüyorsun mesela diye düşünüyorum.
Ben sana söylüyorum arkadaşlar.
Yani mesela arkadaşlar diyelim ki işte bir kitap var, o kitabı okuyorsunuz. Siz bitirmek istiyorsanız karşınızdaki birisi geliyor, size kitapta ne olduğunu söylüyor, sonra keyif meyif kalmadı, bitti gitti. Yani öyle boş işlerle uğraşanlar var mı artık arkadaşlar? Direkt kitabın falan sonunu söyleyenler var. Sinir oluyorum belki de. Çünkü arkadaşlar sizin de vardı işte böyle mesela öyle şey yapanlar, sonunu falan söyleyenler. Yani niye söylersin ki kardeşim işte bırak bir okuyayım göreyim yani, niye söylüyorsun?
Şaka kızacağım sen arkadaşlar.
Hiç de bile onun alakası yok. Kimse böyle bir şey istemez ayrıca. Kitabın sonunu söyleyince bozuluyor.
Belki.
Ya madem kitabın sonunu başkası söyleyecek, niye okuyayım o zaman kitabı ya? Direkt olan ne oluyor derim, biter gider yani. Öyle şey olmaz Elvin.
Yok.
Arkadaşlar ne kadar mantıksız yani. Olmaz öyle şey, hayır. Kitabın sonunu kendin okuyarak görmek istersin. Boş boşuna mı okudun onca sayfa? O zaman meğer ki eğer kendin okuyup görmek istemiyorsan direkt sorup da öğrenebilirsin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok tatlı banyo yapıyor ya. Her şeyi çok tatlı yapıyor bu hayvan. Binek yapacağım arkadaşlar şimdi. Ama nasıl acaba binek oluyor? Elinde mi taşıyor yine? Kesin iki ayaklı olduğu için elinde taşıyordur arkadaşlar. Herkes bütün petleri elinde taşıyor. Başka bir şey yapan bir pet yok herhalde. Elinde taşımıyor. Sırtını alsın ya. Çok tatlı.
Yok tabii ki yani var ama.
Kafasının üstüne çıkalım. Çok tatlı arkadaşlar.
Daha öyle bakar. Daha bazı.
Aa çok sevimli.
Biliyorum arkadaşlar ama öyle.
Yiyeceğim ben bunu arkadaşlar. Gelsene petim. Gel içeri. Evet arkadaşlar.
Bir sürü kutu bulun arkadaşlar, güzel bir sürü kutu bulun sana. Diğer kutuları buluyorum şimdi. Ve bitiyor en kutular bitmek üzere.
Şerife birinin adı.
Alıyor. Ha. Ne olmuş?
Ne olmuş ya? Evet arkadaşlar.
<laughs>
Okay guys. Guys. Okay guys geçtik. Okay. Evet arkadaşlar balon köpek kalmış burada. Köpek balonu olsaydı çok değişik olur. Balon köpek, köpek balığı. Köpek balığı.
Hayır. Arkadaşlar düşersek çünkü şeye gidiyoruz aşağı. Yani ve aşağıda ne var? Lazer. Sürpriz oluyor. Ay ne yapıyor bu kız? Tövbe bismillah. Evet arkadaşlar petimizi büyütüyoruz. 5 yaşına gelince binek yapacağım arkadaşlar. 4 yaşında. Bu arada arkadaşlar bayağı çabaladık bence 5 yaşına gelmesi için yani petimin. Şimdi 5 yaşına gelecek yakında.
Hayır düştüm ya.
Bir şey istesin lütfen.
Hayır. Eyvah eyvah düştüm.
Hadi bir şey iste pet. Labubu ay şey. 2 ayaklı oyuncak kedi. Bir şey istedi. Bu arada arkadaşlar bu 2019 petine benziyor.
Ama çok daha güzel bence.
Evet bence de. Arkadaşlar bu arada bence artık 2019 petinin değeri kaçtı. Çünkü herkeste var yani ona benzer bir pet. Artık kimse 2019 petini şey yapamazsınız kolay kolay veremezsin bence. Çünkü artık değeri gitti ya. Kimde bir şeyden ne kadar çok varsa o kadar değersiz oluyor.
Bence de.
Yani mesela dünyada şimdi bir şeyden bir tane varsa çok değerlidir. Ama dünyada herkes aynı şeyden varsa değersizdir. Yani ne kadar azsa o kadar değerli olduğu için bu ne kadar bu çok olduğu için değersizleşti. Ben mesela 4 tane var arkadaşlar. O yüzden değerli değil yani şu an. O kadar da. Tek bende bir tane olsa benim için değerli olurdu. Ama 4 tane olduğu için o kadar değerli değil. Bu arada ben peti seviyorum. Ama o kadar bir değerli bir pet değil yani bence.
Ne düştüm düştüm.
Nadir hem sıra dışı hem zaten.
Düştüm yine ya. Yine düştüm. Çok kötü bir şey. Arkadaşlar yine düştüm ya.
Arkadaşlar.
Yine düştüm. Çok kötü bir şey.
Yine mi düştün? Çok kötü.
Ya düştüm yine.
Nereden düştün? Crazy ama.
Yok neden bu?
Ne oynuyor?
Bunu işte.
Orada nasıl düştün ki? Ne yapmaya çalışıyorsun ki anlamadım.
Çünkü etmedi çok güzel yukarı çıkacaktım ama düştüm.
Bir benim oyunuma gelir misin Eylül?
Düştüm yani ya. Düştüm şu an. Düştüm gördün mü?
Ya tamam da bir oyunuma gel.
Görmüyor musun ya?
Arkadaşlar bu arada bu gibi videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lavabonun ne?
Bir şey geçtin ha. Bir şey geçtin ha.
Hayır. Bitirmedim. Bitirmiyorum ki. Ben bazen videolarda söylüyorum böyle.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Şu an bence arkadaşlar öncelikle şey olacak gibime geliyor benim.
Ne o?
Ne?
Şeydi.
Ya.
İlk başta arkadaşlar bence ben evimde beğeni alı bitireceğim.
Yani şimdi.
Evet.
He?
Çünkü building'de
Onu bitireceksen o zaman bayağı bir zaman çünkü benim birkaç zamandır evini beni bitirdim yani.
bak 12 tane kaldı. 12 tane kaldı birincisini bitirmeme.
Oo, o zaman daha kaç tane daha var?
Arkadaşlar petimi binek yapacağım şimdi gidip. Hadi Elvin gelsene sen de bir yanıma. Elvin. Petimi binek yapacağım, izle. Arkadaşlar petimi binek yapıyorum. Elvin gidiyor.
Hemen gidiyorum. Hemen.
Arkadaşlar petimin teki nerede? Ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar petim çok saçma bir şekilde 4. seviye görünüyor. Durun arkadaşlar ben hemen bir şey yapıp geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar petimi bu videoda binek yapmayacağım. Şimdi videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Başka videomuza kadar hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.